Gözüne kesileyim çalışmadan olmayı.
Hem çalışır vurursan yatarsın ya. Gel bakalım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Abi her türlü kaynaktan anlıyor musun galiba?
He.
Abi benim bir manita var. Saçları uzamıyor. Bir kaynak yapsak.
Nasıl?
Saçları diyorum uzamıyor da kaynak.
La bunu siki dağıtın dışarı ben. Bayan kuaförü müyüm ben ya?
Buraya gönderdiler abi.
Çıkar şu dışarı ya.
Kaynak yaparken gözlük takmıyorsun da çekiç vururken niye takıyorsun?
Hazırlama da tane bak ya. Çekerim abinin kafana ya.
Öğreteceğim mesleği. Amına koyayım.
Lan bunu aslında bunun nesi var?
Usta buna da tampondan kaynak yapacağız.
Tolga!
Hop!
Abi kaynak lazım değil size. Ver onu bana. Çayı bir demleyeyim kaynatayım ya.
Gene mi bir de üstü Ya kaynak lan çay mı kaynatılıyor ya?
He. E ne yapayım yok.
Al oradan nerede al oradan.
Usta.
Hop!
Bizim borcumuz ne kadar ya?
He?
Bizim borcumuz ne kadar?
Size ne dedi? 60 lira.
Abi 50 dedin.
Ya 50 lira kaynak fazla gitti.
Nasıl fazla gitti kaynak?
Yan dükkan çay demledi ondan.
Çay demledi.
10 lira daha verirsin.
Abi yapma gözünü milletin çayı.
İçmesin millet çay. 10 lira daha verirsin.
İyi tamam. Tamam tamam başımın gözüm.
Allah bundan parayı da bunu salın bakayım başım.
Hemen usta hemen hemen hemen.